Bu yayıncıyı ben inanıyorum ki fena bir şekilde trolleyeceğiz ya.
Arkadaşlar e-sport'a gelin. E-sport'a gelin. Bizim olan e-sport. E-sport.
Esport, esport.
Adını
Ah gel.
Biri sıkıyor.
Bak köprüde.
burada. Yasin bura.
Köprüde dur, köprüde dur.
Yasin bura. Yasin.
Eğil, E'ye bas.
Bu ne?
Aynen. Vur, vur. Düşür, düşür.
Hayır hayır. Hayır. Hayır.
Ne lan hepsi abi, hepsi birden. Ne oluyor lan? <laughs>
Beyler etrafında dolan, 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 dolan. Bak dolan. Bekleme, dolan. Eğilerek, eğilerek, eğilerek.
Allah şuraya bak. <laughs> La kaçtı lan, la kaçtı. <laughs>
Dostlar hepinize selamlar, ben Carl. Bugün yayıncıların odalarına girerek onları trolledik. Siz de böyle videolarda yer almak istiyorsanız açıklama kısmında Discord linkimiz var. Oraya gelip bizlerle birlikte böyle etkinliklere katılabilirsiniz. Bu arada şimdi custom mastım diyen olur aranızda. Zaten yayıncıların custom'ına girerek yaptık bu trollü. Haberiniz olsun. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Yayıncımız nerede? Yayıncımız burada mı? Bakın bakın. Sude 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 bu mu? Aha burada. Yayıncının ilk sesini sana söyleyeyim mi? Ne oluyor? Hanımefendi, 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 hanımefendi,
Carl sesini aç.
Efendim.
Olacaklardan biz sorumlu değiliz. Biz sadece oyun oynamaya geldik. Kusura bakmayın şimdi.
Ne, siz ne yapıyorsunuz? Kışkırtma mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya biz kışkırtma yapmıyoruz. Biz kışkışma yapıyoruz.
Ne kadar komik.
E-sport bak. En sağda e-sport kıyı şehri.
Nereye? Nereye?
E-sport.
Nereye? Nereye?
İskelin.
Nereye?
Şuraya atla. Şuraya sen şuraya atla. Atla oraya.
Tamam.
Atla oraya. Atla oraya.
E-Sport var ya, E-Sport haritanın en sonunda kalıyor E-Sport. Bu arada atlar atlamaz kıyafetlerinizi çıkartın.
Atla.
Bu yayıncıyı ben inanıyorum ki fena bir şekilde trolleyeceğiz ya.
Abi yine mi geldiler?
Oha, herkes oraya atladı. Koş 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 koş.
Tamam tamam tamam. Kaç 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 kaç.
Oğlum onlar da geldi Yasin.
Kıyafetlerinizi çıkartın.
Onlar da geldi.
Harbi mi?
Onlar da geldi buraya.
Ciddi mi?
Onlar da buraya geldi.
Şaka yapıyorsun. Bekle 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 bekle.
Vallahi.
Ayda. Abicim ben böyle beklemiyordum ya.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar.
Bizimkiler.
Oğlum.
Aa Nisa. Allah. Abi üstünüzü çıkartın, üstünüzü çıkartın, vurmayın. Gacıyı vurmayın.
Arkadaşlar e-sport'a gelin. E-sport'a gelin. Bizim olan e-sport. E-sport.
Esport, esport.
Adını vurmasın kimse kimseye.
Toplan toplan.
Geç e-sport'a.
Yok yok, vurmayın birbirimizi. O mu?
Toplan toplan.
Yayıncı o mu?
Ay yok yok. Ha, burada. Bunu
Tamam, vurmayın birbirimizi. Bak gel.
çıkar kıyafetleri, çıkar kıyafetleri, çıkar kıyafetleri.
Gel.
Kıyafet çıkar. Alo bak kardeş, kıyafet çıkar lan.
Yayıncı şey yapsana. La bu şey.
Kıyafet çıkar lan.
Oğlum bu yayıncı salak mısın Alpay, ne yapıyorsun?
Hayır değil değil. Yayıncı değil o. Yayıncı değil.
Bakayım anlarız. Bekle anlarız şimdi. Çık bir.
Yayıncı değil o.
Yumrukla sen onu. Yumrukla yumrukla. Onu yumrukla. Kim bu? Hayır değilmiş lan, değilmiş. Hayır kaldır hatta, kaldır kaldır, vurma vurma.
Kaldır kaldır.
Şimdi bizimkilerin hepsi burada mı?
Kaldır kaldır, çabuk kaldır, çabuk kaldır, kaldır kaldır kaldır. Oğlum çıkart lan bunlar.
Yayıncı nereye gitti?
E daha oyundan bir kişi eksildi. Kimse kimseyi vurmuyor. Şaka gibi.
Beyler hepiniz buradasınız değil mi?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Gel abi ortaya toplan, bak zıplıyorum, elimde DP var. Toplan toplan toplan. Editör arkaya müzik koysun.
Uygun adım ileri.
Aynen yürü yürü yürü. Ghostlayacağız bak. Koş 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 koş. Gacıya yumruk atın, sadece gacıyı düşürün o kadar. Başka kimseyi düşürmeyin. Yürü. Gel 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 gel.
Ya dur.
Heh.
Adam nerede? Burada burada Yasin burada. Buraya kaçmışlar.
Tamam, kadını düşürdükten sonra zıplayın, hiçbir şey yapmayın. Gel. Koş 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 koş.
Şuraya doğru gidiyor.
Baksana.
Yasin işaretime gidiyor.
Allah Allah. Nereye doğru?
İşaretime gidiyor.
Nereye doğru?
İşaretime bak.
Tamam, arabam var onlarda.
Yok oğlum yürüyorlar, kaçıyorlar. Bizden kaçıyorlar.
Oha. Niye bizden kaçıyorlar lan?
Niye kimse kimseyi vurmuyor? Vurun birbirinizi.
<laughs> Ne oluyor?
Ay hepsi bana geliyormuş.
Altay nereye doğru gidiyoruz?
Gel aga. Takip et sen.
Ne yapsak aslında bak, pusup böyle aklımda çok güzel bir fikir var. Gel gel abi.
Yok yok pus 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 gel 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 takip et beni. Abi gel gel gel. Abi bak onlar şurada tamam bak şu an şu şehri lootluyor.
Şöyle yapalım. Şehrin çıkışına gidelim, pusalım, bekleyelim onları.
Ya bakıyorum abi.
Aa kimse eksilmiyor şaka gibi. Aa çok kasıyor çok kasıyor. Geliyorlar geliyorlar.
Koş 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 koş. Beyler koşun.
Abi köprüyü alın bak. Herkes köprüyü, herkes köprüyü.
Aynen direkt direkt köprüye, direkt köprüye. Köprüde hepimiz böyle mal gibi bakıp adamların gelmesini izleyeceğiz, tamam mı? Muhtemelen drop da attı. Çok güzel abi. Koş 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 koş.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aha.
Kaçtı ha. Koşuyorlar burada. O bunların hepsi çıplak. Oha! Şuraya bakın, şuraya bakın.
Abi bunlar bize geliyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Köprüyü koru köprüyü. Köprüye geç.
Hayır ya.
Ah gel.
Birisi Burada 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 burada.
Bak köprüde köprüde durun, köprüde durun.
Yasin bura bura, Yasin bura, Yasin bura.
Gel gel, çık çık çık. Çık çık gel gel. Hepiniz eğil eğil eğil. Abi eğil eğil, E'ye bas. Eğil E'ye bas. Yürü. Eğil E'ye bas.
Yan yat, yan yat.
E'ye bas. Aynen.
İki zaç,
Aynen aynen. Yürü yürü. Böyle yürü.
iki zaç.
Aynen. Bakayım.
İki zaç eğil.
Aynen.
İki zaç eğil.
Aynen. Böyle yürü.
<laughs> Köprüye bak, köprüye bak.
Bu ne? Bunların hepsi yumrukla saldıracak bence. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bak böyle. Bak size 3 deyince sadece yayıncıyı bayılttım, tamam mı? Sadece yayıncı. Bekle şimdi şimdi şimdi. Bekle, yayıncı gelecek bize doğru. Bekle. Çevrele. Önce çevrele. Kalk ayağa. Kalk ayağa, çevrele. Yayıncı nerede? Bak şu şu şu. Çevrele, çevrele bunu, çevrele bunu. Beyler toplan toplan, aynen toplan. Bekle, vurma, sıkma sıkma, sakın vurma.
Ne oluyor?
Sıkma sıkma.
Teşkilatız.
Evet.
Ne oluyor? Hayır, hayır, hayır.
Aynen. Vur vur. Düşür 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 düşür. Düşür. Sadece düşür hızlı.
Bomba çek Sudan.
Hayır, hayır.
Lan hayır.
Hayır. Hayır.
Abi sakin, öldürme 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 öldürme.
Hey,
Öldürme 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 öldürme.
abi.
Evet çok güzel, biz öldük. Sonuç ne oldu?
Ya siz var ya, ya bunu Yasinler yaptı değil mi?
Evet.
<laughs> Yasin çok kötüsünüz.
Dostlar şimdilik ikinci yayıncı
Adam öldü.
Kanka 4000 metre diyor. Nereye lan? Şuraya atlıyorlar galiba. Bura galiba. %90 burası.
Ayda. Luna Park mı? Bence biz bir tık Luna Park'ın gerisine atlayalım.
Ben tahmin ettim he. Tahmin ettim he.
Tamam ya, senin tahminine
Abi ghostlar patlı veriyor şu an, herkes seni ghostlamak için. Rinna rinna. Arkadan bir de benim müzik açık ki var ya. Naneyi abi bir abi eğil eğil kalkıyorum ben, çok pis kasma var arkada, ikincisi de açık ya.
Köprü tarafı abi. Aşağıya doğru.
Aynen in abi o evin oraya doğru.
Gelin abi.
Evin oraya doğru inin. Yayıncı geldi mi buraya?
Aynen Luna Park'a atlıyor bunlar.
Tamam güzel güzel.
Luna Park'a atlıyorlar.
Bak aşağı atladın. Kıyafeti çıkardın. Tamam mı? Kıyafet. Üstündekini çıkarıyorsun. Bu adam Luna Park'ta şu an tek mi? Infoyu alalım. Atma abicim, şunu atma, şunu atma.
Galiba.
Şu an tek mi Luna Park'ta?
Galiba.
Gel, gel abi, gel. Yaklaş bana doğru, yaklaş bana doğru. Bak böyle gel, gel. Bak kıyafetim var ha. Bak kıyafetim var. Zenci değilim. Kıyafetim var. Bak zıplıyorum. Elimde oğlum ne yapıyorsunuz? Atma şunu, atma.
Atmayın şu bütün şeylerini ya.
Gel, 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 gel. Gel çıkar silahı, bırak koş. Gel silahı bırak koş. Gel, gel önümde.
Bana bir silah ver, silah ver.
Gel, gel zıplaya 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 zıplaya.
UMP'le.
Zıplaya zıplaya koş. Gel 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 gel. Bak gördüm, adam şurada. Adam tam ileride 50'de. Bomba falan atmayın, silah falan çekmeyin. Bakayım aslanlarıma. Hey yavrularım be. Zıpla zıplaya zıplaya. Seke seke maşallah. Oğlum ileriye bomba attı biri.
Şu an var ya işlemci anakart alayı ağlıyor abi şu an.
Aa. Tamam atma abicim. Gel. Gel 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 koş. Hayır baba baba bak arkaya bak. <laughs> Oğlum aşırı iyi lan. Vallahi aşırı iyi. Gel. Zıplaya zıplaya tamam mı beyler? Zıplaya zıplaya. Zıplaya zıplaya. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Bekleme, koş koş. Gel gel gel, zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla.
Zıplıyor, gel gel. Lan lan hepsi abi, hepsi birden. Ne oluyor lan? <laughs> Vay Arda, <laughs> ortama bak. <laughs> Canlar hoş geldiniz, ortama bak. <laughs>
Beyler çevirin etrafını, çevirin etrafını çevirin. Bu önümdeki önümdeki.
Ay, evet canlar.
Heh. Çevir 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 etrafını çevir. Dolan etrafında dolan.
Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun?
Etrafında dolanın.
Ne yapalım vallahi canlar, işte hep beraber oynayalım dedik, bir baktım hepiniz.
Etrafında dolanın. Etrafında dolanın. Beyler etrafında dolan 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 dolan. Bak dolan. Bekleme, dolan. Eğilerek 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 eğilerek. Eğilerek dolan. Eğilerek eğilerek. Dolan. Dolan dolan dolan. Eğilerek dolan. Dolan böyle dolan. Dolan. Dolan dolan dolan.
Şu ortama bak be. Daha gelen var mı arkadan? Daha gelen var mı? <laughs> Allah şuraya bak. <laughs> Baba hepsini vurun diyorlar. Hain. Çete bak. Çet hain abi.
Dans et abi. Dans et. Yayıncı hangisiydi? Yayıncı sağdaki mi soldaki mi? Soldaki.
Kanka yayıncının M24'ü var.
Tamam. Tamam.
Yayıncının M24'ü var. Yayıncının M24'ü var.
<laughs> Tamam ben de çektim.
Aha bomba çekti. Geri geri çık, geri çık, bomba çekti. Kaç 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 kaç.
La kaçtı la kaçtı. <laughs> La kaçtı lan. <laughs> Canlar çok iyiydi. <laughs> Hepsi kaçtı aradan ya. <laughs>
Ana yayıncı öldü. Vur abi, sık kendini patlat. Sık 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 sık. Birbirinize vur. Kardeşim ya da aşağı. Çocuk Delaylı. Nisa nasıl ölmedin ya? Ya.
Lan o. <laughs>
Bir kişiyi öldürebileydim bari.
Abi ben baktım kaçıyorlar, bombayı bıraktım geri. <laughs>